Göstereyim size. Bakın. Ay. Şimdi diyecek bunu döndüğünce bunlar oluyor ama çok güzel. Işık da yanıyor.
Hangisi güzel?
Bu mu, bu mu?
Aldıktan sonra.
Sence hangisi güzel yani?
Bilemedim. Bu daha güzel bence. Yok öbürküsü.
Bu mu? Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Daha güzel.
Bu mu daha güzel?
Hı hı.
Demin sen bunu beğenmiştim ama daha önce de.
Şimdi öbürsü var.
Ama şu küçük yine bak. Hayvanlara bak. Bunu arkasını çevirince arkadaşlar. Arkasında da bir şeyler var. Gelin göstereyim. Bak. Arkasında kahve içme yeri falan da var bakın. Arkasında kahve içme yeri falan da var. Tam da diyememişim. Arkasında kahve içme yeri falan da var. Balkon da var. Ama bak şuradan bak bir gel gel gel. Tam önüme gel. Şuradan bak kahve içme. Ya yok. Şuradan kahve içme tarafları da var bak şurada.
Evet.
Kurabiye falan. Onda ne varmış arkasında? Bunda da böyle bir şeyler var bak. Güzel değil mi? <gasps> Kedi var.
Evet.
Burada da hayvanlar var.
O zaman bay bay yapalım arkadaşlara. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bir baksaydın kameraya Esila'cığım.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz abone tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.